Herkese merhaba. E T S ikideyiz. ProMods'un iki nokta kırk sürümü çıktı dün. Şimdi Dedeağaç eklenmişti. Oradan e, Selanik'e doğru geri gideceğiz. Ben buradan tekrar gelmiştim. Daha önceki sürümde Yunanistan vardı. E, Selanik'e kadar gelebiliyordunuz. Şimdi bu yeni sürümle Kavala ve Dedeağaç eklendi ve Makedonya, Pirlep eklendi. E, tabi başka şeyler de var. E, bir sürü yenilik var. E, mesela işte Almanya otobanları baştan sona değiştirilmiş. Hani eski kalmış onlar. Onları yenilemişler. Çek Cumhuriyeti'nde yenilikler var. Ee, işte böyle Hırvatistan'da, İsveç'te, Rusya'da, Sırbistan'da, e, Finlandiya'da yeni şeyler var. Bir de Beyond the Baltic Sea paketi var biliyorsunuz. Baltık ülkelerinin olduğu paket. O artık gerekli bir D L C oldu. Yani bütün D L C'leri satın almanız gerekiyor harita için. Ee, bu modu kurabilmek için, kullanabilmek için. Ama şöyle yapmışlar. Kendi şeylerini biliyorsunuz. Bunlar daha önce zaten Baltıklara gitmişlerdi. Baltık ülkelerine yapmışlardı. Oradaki kendi şeylerini de buraya eklemişler, entegre etmişler. Yani böyle biraz daha farklı olarak da kullanabiliyorsunuz. Çünkü Finlandiya'da mesela güney geliyor resmi olarak ama bunlar kuzeyine falan da gitmişler zaten. Şuraları zaten vardı. Şimdi bunlar da uyumlu oluyor. Normalde böyle olmuyordu. Yani ilk olarak işte D L C'nin kısmı geliyordu. Daha sonra bunlar ekliyorlardı birkaç sürüm sonra da öyle yapmamışlar. Güzel olmuş bu şekilde. Bak şurada ada falan da var hatta. Şurada şu kısım eklenmiş. Ondan sonra yine e, biz geçen hafta pazar akşamı yani yayında buralara gitmiştik. Gerçi de yine bana keşfedilmemiş diyor da. Şuraya gitmedim. E, buralara gitmedim. İyiymiş. Yani Londra zaten değişmişti. E, yine tabi bu Felixstowe mesela yeniden inşa edilmiş. E, şu kısmı. Güzel yani, güzel şeyler var. E, genel bir bakım güncellemesi de olmuş aynı zamanda. Çünkü şey ya, yani yeni şeylere uyarlamak zorundasınız oyunu. Kıbrıs zaten eklenmiş tabii. Kuzey Kıbrıs ve Güney Kıbrıs olarak ayrılmıyor. E, çünkü e, Kıbrıs Kıbrıs olarak tanınıyor resmiyette. Şimdi biz buradan Selanik'e doğru bir gidelim. Video açıklamasında e, konu var. Oradan gidip işte ProMods nokta net'e üye olabilirsiniz. Üye olmadan indiremiyorsunuz, bilmeyenler için söyleyeyim. Ya ProMods nedir derseniz bu büyük bir harita modu. E T S iki için şu ana kadar yapılmış. Tabi başka harita modları da var ama bu işte tekniklerde çalışma e, e, tarzıdır vesaire biraz daha iyi. Trucks Map zaten buralara yıllar önce gelmişti. Hatta kanaldaki ilk videolar ona ait. E, Trucks Map'te çekilmişti. İşte Kavala'ya falan gitmişim vesaire, işte başka yerlere. Daha farklı yerler de vardı hatta. Ya arkadaş. Bir, ya burada otomatik pilot lazım ki ben konuşurken gitsin kendi kendine. Neyse. Yine beni uçurttunuz yani. Trucks Map daha sonra geri kaldı. Hani Kuzey Afrika falan da vardı. İşte bütün Balkanlar vardı. Tabi bazı ülkeler yoktu ama. E, bunlar da işte o yandan bir taraftan ilerlediler vesaire, bu duruma geldiler. Geç de olsa hani buraları geldi. Atina şu an yok ama Türkiye olacak mı ileride ProMods'ta? Evet olacak. Hatta tabela zaten Türkiye'de yer alıyor. Ama bu bir şey <laughs> ifade etmiyor tabii hani. Şu an gelecek diye bir şey yok. Ya o gelebilirdi. Zaten daha önce kanalda videosunu çekmiştik onun, e, yapılan haritanın ama Bir sürü yer var ve bunlar da kuzeyde bir sürü gelişme yaptılar. Başka yerlere gittiler vesaire. E, buraları kaldı. E tabi yapacak adam lazım aslında. Sen Türkiye yapsan da Bulgaristan yapacak, Balkan'ı yapacak insan lazım. O yüzden olabiliyor böyle gecikmeler. Normal yani ama e, artık zaten yaklaşmış durumda, sınırdalar. Yani buradan İpsala'ya geçip oradan zaten Türkiye. Ama e, şu an değil. Hani belki tarih verilmese de sonuçta gelişiyor. Bir sürü şey çıkıyor. Burayı yapmayacaklar mesela bir sonraki sürümde. Başka bir yere yaparlar. İspanya'ya devam ederler mesela. O da var. Daha yapılacak çok şey var. Balkanlar ama şu an yapılıyor. Yani Balkanlar ön planda ProMods'ta. Güzel olur ya geldiğinde. Yani gelecek yani. Onu zaten e, şu an haritaya bakarak görüyorsunuz. Tabi Trakya kısmı eklenir yine. Ama daha sonra ProMods sonuçta bir harita modu. S C S mesela hani ileride ne eklemek istiyor? İşte Trakya kısmı sadece Avrupa'da kalan kısmı ama ProMods gibi harita modları Türkiye buradan. <laughs> ProMods gibi harita modları zaten her tarafı ekleyebilir yani. Onlarda sıkıntı yok. Hani mesela İzmir eklenmeli değil mi? Yani sonuçta e, karşısı hatta Kıbrıs var mesela. Kıbrıs'tan e, Mersin, Antalya olabilir ama hani şu an sadece söylüyorum. Parça parça yerden gelebilir. Hani bu onların tabii kararı. Ben sadece söylüyorum. Hani olabilir böyle şeyler. E, farklı yerlerde. Sonuçta bütün ülke eklemek zorunda değiller. Hani zaten çok zor. Ama hani Trakya eklendi zaten işte İstanbul vesaire görürsünüz. O zaman oynarız. Bu yol Bulgaristan'a doğru gidiyormuş. Tabii hemen değil yani daha var. Atmosfer olarak zaten daha önce D A F videosunda böyle gerçek sesle böyle tanıtım video vardı. Orada yine gitmiştik. Yani e, ortam gerçekte olduğu gibi yapılmaya çalışılmış ama hani sonuçta bir resmi D L C gibi değil. Onu zaten biliyorsunuz ama yine de iyi. Almanya'daki yenilikler iyi aslında çünkü oradaki otobanlarda e, böyle farklı köprü modelleri falan vardı. Viyadük modelleri falan vardı. Onlar eskiyor tabii haliyle zamanla. Bazı yerlerde mesela geldiğinizde F P S düşüşleri falan olabiliyordu. Kasmalar olabiliyordu. Ya bunlar da tabii çözülmüştür artık. Tabii gitmedi şu an görmedim ama ayrıca bir otuz beş güncellemesi biliyorsunuz dün ne tanıtıldı? Yani zaten Almanya yenileneceğini biliyorsunuz. Yenileniyor. İkinci kısmı e, tanıtıldı. üç tane video paylaşmışlar işte. Hem bir otuz ikide gelen yenilikleri, yeni yolları, hem bir otuz beşte gelecek olan yeni yolları ve daha sonra gelecek olan e, güncellemedeki yeni yolları bir haritada göstermişler. Ekranda onu göreceksiniz. Güzel yani, bayağı iyi yani. Almanya baştan sona değişiyor ana haritanın olduğu kısım. E, tabi Hollanda'sı var bunun, işte Fransa'nın kuzeyi var. Hatta Fransa'ya iki tane yeni yol geliyor zaten kırsal olarak. E, Sardunya adası zaten geliyor İtalya D L C için. Yeni güncellemede hani bu harita bakımından yani tatmin eder oyuncuda. Yeni yerler var. E, onlar da hani çok basit şeyler değil. O videoları izleyin. Hani baştan sona o haritanın olduğu kısımdan değişiyor. Güzel oluyor. Hani yeni yerlere gittiğinizi görüyorsunuz. Hani daha yeni dokuların olduğu yerleri e, görüyorsunuz. Güzel olacak.
E, Dorsey'i zaten görmüştünüz. Tabi başka özellikler tanıtılmadı. Hani daha hala şey havasındalar. Hani bu kadar değil havasındalar güncellemede. Umarım o kadar değildir yani. Büyük bir güncelleme deniyor ya şimdi. Şimdiye kadar en büyük güncelleme olacak vesaire. Çünkü D X on bir var. O ayrı. Onun dışında başka neler olacak? Daha tanıtılmadı. Bu hafta yeni bir blog yazısı daha paylaşılırsa hani A T S'den Washington olabilir. Bilmiyoruz. Ama e, Balkanlardan ikinci ekran görüntüleri paylaşılırsa o çok daha iyi olur bence. Hani E T S ikinin bir özelliği tanıtılacağını mesela o paylaşılsın değil mi? Ya da A T S'nin Washington'ı falan. Ya Washington artık gördük yani hani. İşte onun yerine hani çıkış tarihi verilsin, artık çıkacak densin işte Mayıs'ın sonu çıkıyor vesaire denilsin. Bu Dedeağaç'ta pek şehir yok. E, hava alanı var. O kısımda biz e, iş yapıyoruz. İşi bırakıyoruz. Ama Kavala'da güzel bir marina falan var. Orada İtalya'daki şeyler gibi böyle bir şeyler yaratmaya çalışmışlar. Güzel olmuş, hoş olmuş. E, terminal var. Terminal dedim de şey, konteyner limanı var, var aynı zamanda orada. Tabii Selanik'te de şehir var. Trucks Map'te buralar biraz daha farklıydı. Hatta biliyorsunuz orada şimdi Balkanların büyük bir kısmı olduğu için dağlardan falan geçiyordunuz. Çok güzel yollar vardı. E bunlar tabii zamanla eklenecek hani zaten e, ProMods'u da. Trucks Map de bir yandan güncelleniyor aslında. Yeni gelişmeler var o tarafta. Onlar uzun süre bırakmışlar, terk etmişler de demeyelim ama hani sadece yeni e, güncellemelere uyarlıyorlardı haritayı. Onun dışında yeni bir şey eklemiyorlar. Şimdi tekrar düzenliyorlarmış. E, zaten sayfada eğer onları takip ediyorsunuz Facebook'ta görüyorsunuzdur. Adamın önüne kırdık. Actros M P üç kullanıyorum çünkü ben bunu etkinlik başlarken almıştım. Dedim farklılık olsun falan. Tek iş alıyorduk aslında. Etkinlik devam ediyor zaten. World of Trucks üzerindeki o kamyonları taşıyorsunuz ya, yarış kamyonlarını, o devam ediyor da. üç Mayıs'ta Londra olarak değişecek. Ondan sonra e, altıda altı Mayıs'ta falan bitiyor zaten etkinlik. Ondan sonra işte bir otuz beş bekleniyor zaten. Ama e, bu aracı almıştım. Şimdi Mercedes-Benz modifiye paketi bekleniyor ama hani öyle bu blog yazısında falan paylaşmadılar. Sadece görüntüsü vardı. E, tabii zaten hani forumda, kendi forumunda böyle işte e, artık onaylanmış diyebiliriz ona. O gelecek. E, tabii modifiye paketiyle beklenen şeyler hani, işte aksesuardan modifiye parçasına işte ziyade e, bu aracın M P üçün ve işte M P dördün biraz yenilenmesi, e, elden geçirilmesi. S C S bunu yapıyor mu? Yani D A F'ta yaptı, işte Scania'da yapmıştı.
Olabilir yani, bekleniyor bu. Güzel olur. Çünkü bu çok eski model ama hani güzel de görünüyor zaten. Gelirse çok iyi olur. Yani plastik parçalarıdır. İşte tamponlar, farklı tamponlar, farklı seçenekler. İşte bu belki dokuların tekrar güncellemesi falan. Yani işte bu D A F'ta yapılan çalışmanın bir benzerini e, bekliyoruz. Umarız olur çünkü yani zaten biliyorsunuz hani yapmaz, çıkarmaz modifiye paketini öyle. Modifiye paketinden önce mi gelir bir otuz beşte ya da daha sonra mı gelir o bilinmiyor tabii. Yani açıklanmadığı sürece zaten hani ne tarih konuşalım ne şey yapalım. Ama güzel olur. Ben M P dördü çok kullandım ama bu Scania'dan sonra tabii e, onu bıraktım. Çünkü Scania bambaşka bir kalite yani şimdi F Max'te yapılıyor biliyorsunuz. Mod olarak <laughs> yani S C S yapmıyor. Belki S C S'ye bir milyon dolar karşılığında satabiliriz yani. Olabilir. <laughs> Hani alıp koysa tabii oyuna e, birebir olur. Yani aynı şekilde onların işte tekniğine yakın falan tabii. Daha farklı olsa da sırıtmaz yani, adam devam eder oynamaya, sıkıntısız. F Max'in en son işte dün bu sağ tarafındaki akü ve AdBlue tankı falan var ya, onun fotoğrafı, render'ı paylaşıldı. Öndeki bu aynalar olur ya, o paylaşıldı. Ekran zaten göreceksiniz, göstermeye gerek yok elimde de. Onlar paylaşıldı. Herhalde birkaç günde Bertan o kokpitten birkaç çalışma daha paylaşır. Güzel gidiyor ya. Süper. Şimdi ona kendine, kendisine ait bir site yapıyorum. f max nokta simülasyon türk nokta com diye. Açık ama sadece yapım aşaması sayfası var yani şu an. Daha önce yapılmıştı ama vazgeçmiştim. Şimdi şart ya, proje büyük ve yani işte İngilizce sayfasıdır vesaire, bir de hani daha böyle güzel tanıtılsın. İndirme kısmı zaten orada olmak zorunda çünkü yani yoğunluk olur o çıktığı dönem. Ee, biraz daha iyi tanıtmak adına böyle modu yani kendine ait bir site e, olsun. Yani işte dersiniz ki bilmeyen birine ve şu adrese gir, mod hakkında her şeyi öğren. Şimdi sitede biz aynısını yaptık bunun ama ana site içerisinde karışıyor. E, sağa sola ekleseniz daha iyi karışıyor sonuçta. Subdomain açıp şey de yapabilirdim mesela. O sayfayı da yönlendirebilirdim ama bazı şeyler sınırlandığı için öyle yapmıyoruz. Böyle kendine ait bir sitede hop devirmeyelim. Daha iyi olur. Herhalde cumartesi gündem simülasyonda sitenin bir, büyük bir kısmı bitmiş olur ya. Yalnız ben Kavala'ya girecektim. Kavala'ya girmemişim. Ee, şimdi Kavala'da liman burada. Ee, onun haricinde şöyle dümdüz giderseniz mesela bırakalım burada arabayı.
Ya bol bol dağları falan tepeleri görüyorsunuz zaten haritada. Bu daha da fazla olacak tabii. <laughs> Türkiye'ye girdiklerinden itibaren yok, dama yok, dümdüz ova. Tabii yabana atmayalım yani, şimdi burada servis var, şey var, garaj varmış şey. Yani İpsala'dan o Keşan'a doğru falan yollar güzel. Hatta Keşan'da büyük bir viyadük falan yapıldı böyle. Büyük bir kavşak yapıldı İstanbul yoluna doğru. Bir de Çanakkale tarafı. Bir de uzun köprüye giden işte İpsala'dan gelenler. Güzel oldu yani oraları. Ya zaten Keşan biliyorsunuz o giriş kısmı İpsala falan zaten fabrikalar falan dışarıda kalıyor. Keşan'da zaten yol üzerinde kalıyor biliyorsunuz. Ee, iç kısmına falan girmeye gerek yok. Sadece uzaktan falan görüyoruz işte. Burası Kavala'nın şehri. Ee, yani buraları iyi olmuş. Hatta burada sahil var. Ee, ya plaj var diyelim. Biraz tabii burada İtalya D L C modelini falan görebiliyorsun ama aynı. İtalya sonuçta aynı bölge. Güzel. Burada şirket var mı? Var. Evet var. Ne varmış mesela işte şu şirket var. İki tane şirket var. Şöyle. Güzel yani. Marina var. Marina yolu güzel olmuş. Biraz da uzatsalarmış. Ama tabii Dedeağaç mesela çok küçük. İleride bunlar güncellenebilir. Yani değişebilir çünkü yapıyorlar bunu. S C S gibi ben diyormuşum. A T S'de olduğu gibi. Şimdi E T S ikiye de bulaştı olay. E, gayet iyi yani bizce. E T S ikiye gelecek olan bir yollar çok iyi. Evet, Marina'da böyle yani. Marina'dan da iş alabiliyorsunuz zaten. Harika. Evet, iyi iyi güzel. Ben fotoğrafı burada çekeceğim zaten herhalde. Ya şöyle uzaktan bakarsak hani zaten görüyorsunuz hani bunlar çok iyi yapılıyor bu arkadaki resimler falan. Ee, mesela şimdi burada da bir yol var. Bu girerken görüyorsunuz ama burada e, burayı bırakmıyor sizi herhalde. Yaparlarsa yukarıdan güzel olmuş ama yapmayacaklar galiba çünkü orayı modelleri farklı yapmışlar.
Yakın zamanda Infinity Truckers'ın multiplayer modu çıkacak. Yani şu an işte kapalı beta testi gibi bir şey başlattılar ama herkese çıkmadı. Mayıs ayında çıkarmak istiyorlarmış. Ama çok böyle farklı şu an olaylar dönüyor o tarafta. Yok DDoS saldırısı yapmışlar, yok canlı yapacaklarmış, yapamamışlar. Yakında yapacaklarmış falan. Hani birkaç tane ekran görüntüsü paylaşmak yaptıkları moda dair yani iki tane yan yana araç olacak sonuçta. Zor değil. Bir de şöyle bir şey var. Çıktığı gün, çıktığı sürümde normal D L C desteklerinin yanı sıra, yani harita desteğinin yanı sıra ProMods desteklenecek. Yani olabilir ama e, ProMods'tan bir açıklama yok bununla ilgili. Vurduk galiba. Bir o var. Bir de yani ProMods büyük bir harita, çok büyük bir mod. Yani bunu söylemeye gerek yok. Çok büyük bir mod. Yani bu basit değil bunlar. E, bunu hemen uyarlamak zor ya da işte yeni bir sürüm değişikliğinde uyarlamak zor. Güncelleme değişikliğinde uyarlamak zor. Yapılabilir ama hatta iki tane ProMods sunucusu açmışlar. iki tane normal sunucu. Bir de Türkiye sunucusu da var. Hadi e, onu salla ama ProMods sunucusunda herkes oynar. Yani olayın e, olay değişir bir kere yani istemesem de böyle bir şey. Ama ProMods'ta oynamak çok güzel olur. Ama ProMods Truckers M P varken niye e, daha çıkmamış olan bir modu tercih etsin? O da başka bir konu. Yani çünkü daha önce ProMods uyarlanmıştı multiplayer moduna E T S iki M P zamanı. E, isim değişikliğinden önce. E, canlı yayında falan oynamışlardı ama yani o kadardı. Bu modun e, tek farkı işte şey, yani mod desteği. Üçüncü parti modları işte ProMods gibi vesaire. E, sanal şirket sistemi olacakmış içerisinde. E, kendi şirketinizin mesela kaplamasını, boyamasını, skinini ekleyeceksiniz. Herkes görecek mesela öyle giderken. Şöyle bize ne yapacağız? B M Lojistik'in boyamaları eklenecek. Siz de yolda giderken göreceksiniz diyelim. Yani güzel şeyler, güzel çözümler, güzel farklılıklar ama e, biraz bu olaylar hani yok DDoS'tan, yok bize saldırdılar, yok şey yaptık filan. Boş beleş işler. Yani Truckers M P'de şu şu kötü deyip orada da iyi olacağını falan zannetmiyorum bazı konular. Çünkü yine biliyorsun bir sürü şey gönüllü yapılıyor. Yine e, sarpa sarabiliyor. Zaten Truckers M P'yi bu hale getirenler kim? Oyuncular. O yüzden e, yani farklı bir şey olmaz.
O trollük yapan oyuncular arasından ya da işte vesaire vesaire o gibi insanlar arasında zaten yine moderatör kadrosu seçiliyor biliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi. Onlar yine aynı şeyi yapabiliyorlar. Yani adminler yok şöyle banlıyormuş şöyle, ya öyle yani hani işte oyunda yok yoğun yerlerde mesela bulaşmayacaksın, karışmayacaksın oyun oynarken. Şu an Selanik'e girdik. Burası daha büyük tabi. Ee, biz de zaten Selanik göçmeniyiz ama burada değil. Kuzeyde Makedonya sınırına yakın. Karacaova bir şey bölgesi mi ne? Ama ben bizim köyü bulmuştum ya. Tam göçülen köyü. Don, Dolno Çernişov mu neydi? Orası şu an Arideya diye bir ilçe. Arideya adında. Yani özetle multiplayer olayı çok garip ve bir şey daha varmış. E G V, E G V M P diye bir multiplayer modu daha geliştiriyormuş. Bunlar kafayı yemiş ya. Bu, bilmiyorum, çok basit değil bu işler. Ama e, nedense önüne gelen sanki mod geliştiriyormuş bir e, havası var değil mi? E G V M P diye girin bakın işte var, baya baya yapıyorlar. Bir şey var mı orada da? Yok. <laughs> Ya şey, hatta bu Infinity'cılarla onlar arasında bir kavga var. Boş verin yani, boş verin. Yani promosu destekler destekler zaten çok güzel olur tamam da e, yani aynı şeyleri tekrar yaşamanın anlamı yok. Ya Infinity Truckers, Truckers M P'de iki tane tırla fotoğraf çekip koysa millet yerdi zaten bunu. Niye? Lan aynı şey olacak zaten. Aynı şey gelecek. Farklı bir şey olmayacak. Olaylar olaylar. Mağdur, mağdur olmaya çalışıyorlar herhalde. Mağdur olunca tabii e, herhalde bir prim mirim olacak. Şimdi Selanik e, büyük bir şehir. E, oyunda aktarılan kısmını söylüyorum. Şöyle bakarsak, e, daha önce ben o videoda göstermedim herhalde böyle ama. Bak mesela liman da var. Buradan Kıbrıs'a gidiyorsunuz. Hmm, ondan sonra şöyle garajımızın olduğu kısım. Bu yol böyle devam ediyor. Buraları zaten yapılmış. Güzel olmuş. Şurası iyiymiş lan. Garajı buraya yapmış. Bunu yanlış mı yaptınız acaba? Ters yerleştirmişler. Yani buradan girmek zor olsa <laughs> gerek. Evet, düzelttiler herhalde ya. Yeter böyle hata da olsun ama yeter ki anlamlı yerleştirsin bazı şeyler. Sallamasyon olmasın. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Video açıklamasından her şeye ulaşabilirsiniz. Zaten şey e, yani güncelleme bilgileri vesaire aktarılıyor. Güzel yani Selanik, Kavala, Dedeağaç bir bakmışsın İpsala, Edirne. <laughs> Vallahi süper olur ya. Süper olur yani. Gel- geldiğinde süper olur yani. Promosyon fe- feci olur ama keşke daha önce gelseydi ama ne yapalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.